Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ağızların tadına bozan ölümü çokça anın diye buyurmakta. Elhamdülillah bizler Müslüman anneden babadan doğmuş insanlar olarak Müslüman bir beldedeyiz. Ama şu kabristanlar şöyle bir baktım da bugün gelen Sarıca'da 200 hane yaklaşık şu 5-6 sene içerisinde de yaklaşık bir 130, 230 haneye yaklaştı. Yerin altındakiler yerin üstündekilerden daha çok. Ayrıca şimdi ben caminin oradaki, evlerdeki, bilmem şeydeki muhabbetlere bakarak yahut da kardeşleri arasındaki ilişkilere, muhabbetlere bakarak şöyle aklıma bir şey geliyor. Ya bu kadar insanlar servet için çalıştılar, ettiler. Ayrıca sizler hala mesela buradaki çoğu yatanların 9 tane, 10 tane çocuğu olan insanlar var. Ayrıca burada hiç kimse yok, şu anda yok yani. Yani burada yatanların yahut da bunlar mal için o kadar çabaladılar ki belki yurt dışına gittiler, ne bileyim aç yaptılar, kazandılar, ettiler ama şurada Fatiha okuyacak kimsesi bile yok şu anda. 9-10 tane çocuğu olup da.
Aynen doğru söylüyorsun.
Aynı zamanda bizim kardeşler olarak bak mesela burada yine yatan da hala bir miras konusunda birbirimizi kalbini kırdığımız, annemiz babamız toprağın altında bize çok servetler bırakmış. Ama şu anda birbirimizi bacımızından küs, kardeşimizden küs, annemizden küs, babamızından küs. Yani sonuç yine bir Fatiha okuyacak yine bir evlat yok yani şu anda. Gördüğüm kadarıyla. Onun için bizim miras biriktirme gibi bir şeyimiz olmasın. Ya bugün koca Sarıca'dan yaklaşık 500 hane olan Sarıca'dan toplam herhalde 100 kişi yok şu anda burada. Çok acı bir durum yani. Tamam elbette biliyoruz pazara giden bir yahut da öyle bir durumumuz da var ama yine de geçen gün söyledim yani. Halkın davetine icabet ediyoruz da hakkın davetine icabet etmiyoruz yani. Günde 5 sefer ezan okunuyor. Yahut da cuma günleri olsun.
Çok doğru hocam. Çok doğru.
Yani en azından Rabbimiz davet ettiği zaman onun davetine de gelelim. Bugün şöyle bir şey var mesela. Neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht-ı misali o musalla taşında diyor şair. Onun için hepimiz ölümü tadacağız. Küllü nefsin zayikatül mevt. Her nefes ölümü tadacak. Ama ölmeden önce hayırlı hasenatlı işler yapmamızı tavsiye ediyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani öldükten sonra akıbetimiz gerçekten bu. Yerin altındakiler yerin üstündekilerinden daha fazla ama başında Fatiha okuyacak kimsesi yok.
Yani bu bizim başımıza da gelecek. Onun için ölmeden önce Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, hurma çekirdeği dahi olsa sadaka veriniz. Gerçekten ahiretimiz için çalışalım. Evlatlarımız için mal biriktirmeye uğraşmayalım değerli kardeşlerim. Herkes onun hesabını verecek. Resulullah Ebu Bekir Efendimiz diyor ki iki tane gömleğin hesabını veremedim. Böyle bir pozisyondayız. Yahut da zerre kadar hayrında, zerre kadar şerrinde hesabı sorulacak diyor Rabbimiz Zülcelal. Onun için hesabı verilemeyecek bir hayat yaşamayalım değerli kardeşlerim. Evlatlarımızı geçmişini bilmeyen geleceklerini inşa edemez değerli kardeşler. Burada gördüğüm 3 tane çocuk var yahut da 4-5 tane çocuk var. Yani geçmişini bilmeyen geleceğini inşa edemez. Ben yani şurada çocuklar tutalım, gel dedenin mezarı nerede desek 5 sene sonra kimse dedesinin mezarını dahi bilmeyecek.
Gösterecek adam yok.
Daha yukarı mezarlığımıza gitmedik zaten.
Evet.
Şu anda mesela buradan şey yaptıktan sonra yukarı Sarıca'daki mezarlığımıza gideceğiz. <laughs> Oradaki zaten şimdiki gençler tamamen unutmuş bir pozisyonda. Biz de bir gün unutulacağız yani. Onun için gerçekten kabrimiz için, ahiretimiz için elimizden geldiği kadar bir şeyler yapalım. Birbirimizi kırmayalım, birbirimizi sevelim, birbirimizi sayalım, birbirimiz için <coughs> ne fedakarlıklarda bulunalım inşallah. Bu noktada gerçekten Sarıca güzel bir yer, güzel insanlar var ama neslimizi de değerli kardeşlerim güzel yetiştirmek zorundayız. Ellerimizden, çocuklarımızın ellerinden tutup bugün kabristanın başına getirelim. Elbette ki inmemiştir ki Kur'an, şunu hakkıyla bilirsiniz. Ne mezarlıkta okuna ne fal bakmak için diyor Mehmet Akif.
Mehmet Akif Ersoy.
Biz bunu elbette biliyoruz ama şimdi hocam ya zaten biz evimizde Fatiha okuyoruz diyebiliriz. Yahut da şeyde de, camide de okuruz. Buraya da gelir. Ama değerli kardeşlerim, ben sizi bir davet gönderdiğim zaman bir çocukla davet göndermem yahut da sizin kapınıza gelip elimi kapıya vurup değerli kardeşim işte falanca gün bizim davetimiz var demek, selamı, bu hangisi daha güzeldir? Yani bilakis gelmek tabi. Biz de ecdadımızın kabristanını unutmamak için, evlatlarımızı unutturmamak için bilakis Allah rızası için gelelim değerli kardeşlerim. Programlarımızı mesela 5 kişi pazara gidiyorsak 2 kişi gitsin. Evdeki çocuklar mutlaka bir tane kişi buraya katılsın ki evlatlarımız unutmasın ecdadını. Bu noktada inşallah duyarlılığınızı temenni ediyoruz. Buraya gelen kardeşlerimizden Allah razı olsun. Gelemeyenler inşallah gelmeye gayret etsinler bu noktada. Rabbimiz Zülcelal cümlemizin ölülerine cennet nasip eylesin inşallah.
Amin.
Buradaki yatanlar da, yukarıda yatanlar da, Sarıca'damızda yatan kardeşlerimize rahmet eylesin. Mekanları pürnur olsun. Rabbimiz Zülcelal inşallah bugün Kurban Bayramı arefesindeyiz. Yarın Allah nasip ederse Kurbanlarımızı keseceğiz. Rabbimiz Zülcelal hayırlısıyla kurbanlarımızı kesmeyi nasip eylesin.
Amin.
Sağlıkla, huzurla bayramlara eriştirmeyi, annelerimizle, babalarımızla, kardeşlerimizle huzur içerisinde kurbanlar geçirmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin inşallah.
Helal hoş olsun.
Allah sizlere
Bizim diyeceklerimiz bu kadar. Bir nevi şey oldu ama
Allah razı olsun.
Doğru olan şeyler.
Allah sizlere de hayırlı, sağlıklı, sıhhatli uzun ömür
Kimse tepki gösteremez buna.
Allah razı olsun.
versin inşallah. Allah razı olsun.
Allah-u Teala yani yaşatmayı nasip etsin bu sözleri.
Allah razı olsun cümlemize, estağfurullah.
Amin.
Allah razı olsun.
Yani bu camide, mezarlığın içinde kalmasın bu sözler. Herkes yaşamaya gayret etsin.
İnşallah.
İnşallah.
Herkes yani en azından bir kişi mezarının başına gelsin.
Tabii ki, tabii ki.